Tilki ve Üzümler. Sıcak bir yaz öğleden sonrasıydı. Ormanın içi yaprakların arasından süzülen altın renkli güneş ışığıyla parlıyordu. Ağaçların gölgeleri serinlik sağlıyor ama havadaki bunaltıcı sıcaklık hiçbir şeyin yerini tutmuyordu. İşte bu sıcakta yorulmuş ve dili dışarı sarkmış halde bir tilki yavaş adımlarla ilerliyordu. Tilki sabahtan beri av peşindeydi ama şansı bir türlü yaver gitmemişti. Bir tavşanın peşine düşmüş, kayalıklarda düşe kalka ilerlemiş, su kenarında balık kovalamayı denemiş ama hiçbirinde başarılı olamamıştı. Açlık canını sıkıyor, susuzluk ciğerini yakıyordu. Tam umudunu yitirmek üzereyken gözleri parladı. Karşısında yükselen eski bir asmanın dallarından sarkan iri, mor, neredeyse ışıldayan üzümler görmüştü. Asma o kadar yüksekti ki üzüm salkımları güneş ışığında boncuk boncuk parlıyor, adeta gel ve bizi ye der gibi sallanıyordu. Tilki iştahla yutkundu. İşte bütün gün aradığım şey. Hemen asmanın altına geçti. Birkaç kere etrafında döndü. Aradaki mesafeyi hesapladı. Sonra güçlü bir yay gibi gerilip zıpladı. Ama üzümler onun patisinin ucuna bile dokunmadı. Tilki hırlayarak yere indi. Tamam, bu sadece ilk deneme. Bundan daha yükseğe zıplayabilirim. Bir kez daha geri çekildi. Derin bir nefes aldı ve tüm gücüyle sıçradı. Bu sefer biraz daha yaklaşmıştı ama hala erişememişti. Sıcaktan bunalan tilki durup nefeslendi. Alnından ter damlıyordu. Ama pes etmeyi düşünmedi. Üçüncü defa denedi, dördüncü defa denedi. Hatta beşinci denemede hırsla asmanın gövdesine tırmanmaya çalıştı. Ama dallar ince olduğu için geri kaydı. Her başarısızlık sinirini arttırıyordu. Üzümler ona sanki alay ediyormuş gibi gelmeye başlamıştı. Bir süre sonra tilkinin nefesi kesildi. Yorgunluktan göğsü inip kalkıyor, bacakları titriyordu. Son bir deneme için geriye adım attı. Tüm hızını topladı ve sıçradı. Ama yine olmadı. Yere düştüğünde toz bulutu kalktı. Tilki anlık bir sessizlikle yere baktı. Sonra öfkeyle kuyruğunu savurup başını çevirdi. Zaten, dedi dişlerini sıkarak, o üzümler ekşidir. Bana göre bile değiller. Bu sözleri söyledikten sonra hızlı adımlarla uzaklaşmaya başladı. Ama içten içe biliyordu ki üzümün tadını hiç bilmiyordu. Aslında üzümün ekşi olup olmadığını merak bile ediyordu. Fakat gurur, gurur bazen açlıktan bile güçlüdür. Son.